Lan Kabak. Oğlum burası mezardan taştan geçilmiyor lan.
Dur bakalım oğlum. Tamam. Şimdi hatırladım.
Ha.
Aradığımız taşın üstünde kırmızı boyayla 12 yazıyordu.
Ulan Kabak amma teferruatlı rüya görmüşsün ha. Desene defineyi tam 12'den vurduk. <laughs> Hadi.
Yürü. Zaloğlu! Koş! Zaloğlu buldu. Koş Zaloğlu.
Lan oğlum bu ne? Bunun üzerinde 21 yazıyor.
Rüya bu oğlum. Ha 12, ha 21. Tersi hem bir var hem iki. Hadi vur bakalım kazmayı. Vur kazmayı.
Fattum.
Ah, Kemal abi.
Nereye böyle, çarşıya mı?
Köy enstitüsüne yazılmaya gidiyorum.
Ya.
<laughs>
Hadi atla seni ben götüreyim. E hadi ama.
Demek enstitüye başlayacaksın ha?
Evet. Öğretmen olmak istiyorum kısmetse.
İnşallah.
Sevindin mi?
Sevinmez miyim hiç? Öğretmenlik kadar faydalı bir meslek var mı şu dünyada?
Meryem Deze de öyle diyor.
Anam nasıl, iyi mi?
Bildiğin gibi işte. Tarlayla uğraşıyor bütün gün.
Benden konuşuyor mu?
Konuşmuyor.
Fattum, şunu al. Anama verirsin ihtiyaçları için.
Peki.
Ne oldu Zekai? Evrak mı var imzalanacak?
Derdinin ne olduğunu söylemezsen bu odadan gitmeyeceğim.
Derdim benimle ilgili.
O halde seni bir psikoloğa götürmek icap ediyor.
Psikolog dediğin parayla tutulmuş arkadaş.
Benim gibi herhalde. Hı? İşte bu yüzden hiç değilse işin profesyoneline gitmen daha uygun olur diye düşündüm.
Aa, evet.
Beni dinlerken Faust muyum yoksa şeytan mı diye anlamaya çalışacaktır. Kim bilir belki de ikisiyimdir.
Bak Muzaffer, bize derdini söylemiyorsun çünkü seni teselli etmemizden, seninle birlikte üzülmemizden korkuyorsun. Oysa senin teselliye değil, kesin bir çözüme ihtiyacın var. Bunu gayet iyi biliyorsun.
Sen bu odadan gitmeyeceğine göre ben gidiyorum. Kim bilir, belki de çözüm dışarıda bir yerdedir.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.